Kaymaklı Yeraltı şehrinden herkese merhaba. Havan taşı. Birincisi buradan başlayarak devam edelim. Şurada muhtemelen su var çünkü şurada bir oluk var. Bir giriş var. Muhtemelen burada su birikiyor. Burası ahır. Hayvancılığın burada ne kadar önemli olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Burası hocam çok güzel.
Bir dallama yine bir şeyler yazmış buraya.
Şaşırmadım.
Burası çocuk odası bence ya. Baksana şurası çocuklar oynasın diye. Flash tutman lazım ama oraya. Şuraya abin gelmiyor.
Lan nereye gidiyor?
Ben burayı diyorum işte. He.
Buradan nasıl çıkacağım?
Gel aynı şekilde.
Ben şimdi işime işlerimi koydum ya.
Aa beyler, bayanlar gel buldum. Bak oturma odası yazıyor zaten şurada. Ama oturma odasına inmek için bayağı uğraşıyorlar. Anladığım kadarıyla. Gel şuradan da çıkış var. Şuradan çıkabiliriz. Tekrar o... Aynen var. Bak burası gidiyor. Burası gizli bir mahzen. Gel burayı bizden başka gören olmadı. Çok zorlu şartlardan geçtik. <laughs> Kimsenin görmediği, istediğin yerden tutabiliriz.
Böyle mi tutayım? Dur.
Kimsenin görmediği yerleri gördük ama burası bence çok kişinin gelemediği bir yer.
Evet hocam.
Oturma odasıymış. Burası Kaymaklı Yer Altı şehri. Burası 4 katlı bir yeraltı şehri. Derinkuyu 8 katlıydı. Burası 5000 kişinin yaşayabileceği bir yaşam konforu sağlayabilecek şekilde dizayn edilmiş.
Evet.
Zaten içeride de gördüğümüz gibi bebek odası, oturma odası, tuvaleti, banyosu.
Ahırı.
Yemin ediyorum benim İzmit'te kaldığım evden biraz daha konforlu. <laughs> Biraz dar noktalardan geçtik.
Evet. Biraz
Keşke onu çekseydim.
Biraz çekmeye çalıştım.
zorlu koşullar oldu ama insanlar yine buralara poşet atmışlar.
Aynen, yine bir kirlenme var, bir yine isim yazma var. Ama güzel.
Hı.
Burası özellikle çok güzelmiş, sakin. Burası daha aydınlıkmış.
Aa, bu önünden geçtiğimiz cam. Değil, açık yani.
Kayıyor mu?
Şimdi çok kişinin gitmediği başka bir noktaya geldik. Bu Kaymaklı'da muhtemelen bu noktaları ilk defa görüyoruz. Videoda bunlarla karşılaşmak da güzel oldu. Şimdi giriyoruz.
Evet arkandayız.
Çıkış yok mu? <laughs> Tabelayı biz asacağız, devam.
Bakıyoruz. He?
Dar yollar. İniyoruz. Bir 100 metre daha ineceğiz herhalde. Klostrofobisi olanlar burayı çok fazla tercih etmesini önermem. Daha devam ediyor. Gelmek ister misiniz? Işık var. Gençler buranın çıkışında bakayım sağa dönüyor. Oo, sağda bir oda var. Evet arkadaşlar. Kimsenin girmediği, içeride korkunç canavarların bulunduğu o deliğe girdik. YouTube'a oynayayım mı biraz? Aa! <laughs> Mezarlıktayım. Evet. Mezarlığa gelin, sesime gel.
Ulan nereden çıktın orada?
He?
Yol vardı zaten kestirme.
Yol vardı.
Allah Allah.
Evet. Yol vardı. Sen niye oraya gittin?
Bak bir tane yere çıktık işte.
Buradan ilerleyeceğiz.
Aşağıdan gördüm.
Anıl var ya. Kışa gidiyor diyor Anıl.
Tamam, orada aynı yere gitmeyecek mi?
Gidecek de gittiler artık. Siz gidin buluşalım orada.
Gel. <laughs>
Buradan giriş nerede? Hocam burası.
Bak, burası tarihin ilk İmam Hatipi.
Şöyle biraz bekleyelim. Şu an kilise bölümüne giriş yaptık. Aslında tabelada kilise yazıyor fakat orijinalde burası
Yine buranın da aydınlatmasını bezir yağıyla gerçekleştiriyorlar.
Sen kendi çantandan bulmalı. Tamam yürü, arkamdan yürü o zaman. Tek başına yürüyorsan bak.
Şuradaki delikler buranın aydınlatması için kullanılan bezir yağının yakılmasıyla elde edilen ışıkla gerçekleşiyor. Tuvalet problemini nasıl çözdüğünü öğrendim.
Nasıl çözmüşler hocam?
Burada bir hela yok veya herhangi bir tuvalet yok. Böyle kap, kacak gibi bir şeye yapıp yüzeye yakın bir yerden aktarıyorlar.
Atıyorlar.
Aynen.
Ha, o da o gübre oluyordu.
Manuel sistem.
Sonra o da gübre oluyordu kesin.
<laughs> Yani onu da kullanıyor tarla.
Tarla. Biçimi.
başımıza dikkat.
O zaman go.
Turgut abi nerede? Gelmedi.
Sürgü kapıyı gördünüz mü?
Beyefendi inemedi mi?
Yine bir güvenlik önlemi. Sürgü kapı.
Ben bakayım.
Gel.
Burası.
Yürü. Gel şu karşıya da bakalım. Oha bak karşı çok
Aa, bak bak burası. Bence burası var ya Derinkuyu'dan daha detaylı.
Bence de sanki öyle ya.
Sanki daha fazla indik ve daha boş. Derinkuyu en derin olabilir. Hatta en bilinen olabilir ama Kaymaklı'da gayet güzel bir tünel var.
Aynı yolu kullanacak.
Klostrofobisi olanlar kesinlikle burayı tercih etmesin.
Orada bir yol var. Giriş çıkışı sağlayan. Yani dışarıdan gelen misafirlerimiz burada oturma yer
Derin ve ayak mantığıyla ilerliyor. Düşüyordum az daha.
Ama.
Hocam rica etsem bir fotoğrafınızı çekseniz tabii.
Parkını kullanacağız daha rahat.
Kusurunuza bakmayın.
Toplamda 8 kat inebilsek
Hafta sonu kampçılar için gayet güzel. Burada kamp yapabilir miyiz acaba?
İzin vermezler bence hocam.
Şöyle düşün. Ya biraz namaz kılarken belki problem olabilir.
Mehmet hocam zorlanabilir burada.
Zorlanırdı burada. Şurası çünkü kitap, kütüphane.
Böyle çıkacak herhalde.
Burada ne var?
Bakabilir miyim?
Yoruldum ya. Gel çocuğum.
Aksaray sınırında. Aksaray gittim. Gördün mü? Yoldan gördün mü? Hala kar var.
Biraz önceki şaraphanenin oraya geldik.
Üçüncü kat seviyesine kadar tırmandık. Bu kattan sonra bir 40-45 metre yürüdükten sonra bağlanacağız.
Aa burası, pardon şaraphane değil bura. Gel gel, mutfak burası.
Burası mutfak.
Hatırlarsak biz birinci katı görmemiştik.
Mutfak.
Eksi başladık turumuza. İlk katlar genelde hayvan barınağı, ahır olarak. Burada dediğim gibi bu kata ait olan yemek.
Şimdi burası yaklaşık 5000 kişinin yaşadığı bir şehir alanının belli bir bölümü. Yani burada 5000 kişi yaşamıyor. Burası belli bir mahallesi aslında. Aşağı mahalle, yukarı mahalle. Burası Laz Mahallesi. Burada çalışanlar, burada yaşayanlar burayı yemekhane olarak kullanıyor. Buranın yemekhanesi bence 100 kişilik bir yemekhane olabilir. Burada yemeklerini yapıp yemeklerini yiyorlar.
Gerek var mı görmeye? Çok gördük zaten.
Takipçilerimize bunu göstermek istemez misin? Bence asıl sürpriz orada olabilir.
Yok hocam yani.
Bu Derinkuyu ve Kaymaklı'da yatan bir yaratık olduğunu söylerler bir rivayete göre. En derinlerde ve burada yaşayan Hristiyanlar ondan korunmak için kiliselerde saklanırlarmış. Dua ederlermiş. Ondan sonra buranın sonuna <laughs> yeter.
Yaşam yok herhalde orada.
Ya bu yaratığın varlığına inanmaya başladım. Şu an ben de dua edeceğim.
Eyüzü besme her şey.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bence şu şeye ginelim ya.
Ben giderim. Çukura mı?
Çukura.
Hocam bence inmeyelim ya.
Gel gel, önden gidiyorum.
Daha önce inmişler ya.
Hocam sen kameranı al o zaman.
Ben önden gidiyorum.
Daha önce inmişler ama baksana.
Cemo.
Harfler falan yazıyor.
Yani kapı da açık. Bak buraya çok dikkat et ama. Evet, kafa dinlemelik güzel bir yer buldum. Şuradan dedikoducu komşular muhtemelen birbirleriyle konuşup dedikodu yapıyorlardı. Hiç değişmemiş mahalle yapısı. Dedikodu <laughs> ikinci yüzyılda bile devam ediyordu. Kaymaklı Yeraltı şehrinden herkese merhaba. Burası Nevşehir'e 21 kilometre uzaklıkta bulunan Ihlara yolundaki Kaymaklı köyünde. Adını da zaten buradan almış. 4 katını rahatlıkla gezebildiğimiz bu yeraltı şehri bence Derinkuyu yeraltı şehrinden biraz daha büyük ve daha gezilebilir bir yer. İçeride yemekhanesi, mutfağı, yaşam alanı, ahırı, şarap mahzeni, hatta kilisesi, mezarlığı bile var. Yine burada Nevşehir turumuza ekleyebileceğimiz güzel yerlerden bir tanesi. Herkese merhaba sevgili dostlar. Videonun son kısmını çekmiştim ama muhtemelen ya telefon kaydetmedi ya da sonradan silindi. Fark etmedim. Biraz önce videoyu düzenlerken fark ettim. Video sizin için faydalı olduysa, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.